Beni nefsini kurtarmayı düşünen hodgan bir adam mı zannediyorlar? Ben cemiyetin imanını kurtarmak yolunda dünyamı da feda ettim, ahiretimi de. 80 küsür senelik bütün hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Bütün ömrüm harp meydanlarında, esaret zindanlarında yahut memleket hapishanelerinde, memleket mahkemelerinde geçti. Çekmediğim cefa, görmediğim eza kalmadı divan harplerde bir cani gibi muamele gördüm bir serseri gibi memleket memleket sürgüne yollandım memleket zindanlarında aylarca ihtilattan men edildim defalarca zehirlendim türlü türlü hakaretlere maruz kaldım zaman oldu ki hayattan bin defa ziyade ölümü tercih ettim eğer dinim intihardan beni men etmeseydi Belki bugün Said topraklar altında çürümüş gitmişti. Benim fıtratım zillet ve hakarete tahammül etmez. İzzet ve şehameti İslamiye beni bu halde bulunmaktan şiddetle men eder.